Merhaba sevgili dostlar, yepyeni bir videodan hepinize selamlar, saygılar. Bugünkü konuğumuz Yamaha'nın XMAX yüz yirmi beşi. Şimdi XMAX yüz yirmi beş hakkında bir konuşacağız. Yanımda Serdar Hocam var. Serdar Hocam motorun sahibi, hem kullanıcı deneyimine bakacağız hem de motorun teknik özelliklerine bakacağız. Ama önce şöyle bir genel bir görünümüne bakalım. Ondan sonra hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, ne demiştik? Bugünkü konuğumuz Yamaha'nın XMAX yüz yirmi beşi. Yani Maxi Scooter kategorisinde Yamaha'nın XMAX yüz yirmi beşlik tek silindirli su soğutmalı scooter'ını tanıtacağız. Yaklaşık XMAX iki yüz elli ile hemen hemen aynı. Hiçbir ölçülerde herhangi bir sıkıntı yok değil mi hocam?
Evet.
Ve motor arkadaşlar neden yüz yirmi beşlik? Çünkü A bir ehliyetliler kullanabilsin diye. Yani Maxi Scooter'ın tadını A bir ehliyetli arkadaşlar kullanabilsin diye XMAX yüz yirmi beşi Yamaha böyle bir motosiklet çıkarmış arkadaşlar. Hemen teknik özelliklerinden bahsedeyim. Motorumuz on dört beygir güç üretiyor. on iki Newton tork üretiyor arkadaşlar. Tek silindirli su soğutmalı bir motor bloğuna sahip. yüz yetmiş beş kilo ağırlık var ve benzin depomuzda on üç litre. Ve görmüş olduğunuz gibi gayet şık, gayet güzel ve özellikle rengine bayıldım. Bunu da belirtmek istiyorum. Rengi çok güzel ki anahtarsız çalıştırma var. Case Go var arkadaşlar. Anahtarsız çalıştırmayla, yani anahtar yanınızdayken buradan bütün fonksiyonlarını yerine getirebiliyorsunuz. Şimdi hocamla hem sohbet edelim hem de bunları size anlatayım. Hocam önce bir sizi tanıyalım.
Ben Serdar Yüksel. Aynı zamanda zaten komşuyuz. Sitemizde aynı, aynı sitedeyiz.
Komşuyuz, evet.
Ee, öğretmenim aynı Turgutlu'da, Manisa Turgutlu'da. Aynı zamanda müdür yardımcılığı yapıyorum. E, Turgutlu zaten malum motor şehri.
Evet.
E, Türkiye'de en fazla motor istatistikleri bulunan bir şehir. Ondan dolayı almam, hiçbir zaman kullanmam diyordum burada yaşanan bazı olumsuz hadiselerden. Fakat artık yıllar geçtikçe, sekiz on sene gibi bir yıla sahip oldukça ve motorun ne kadar burada elzem, önemli bir taşıt olduğunu öğrenince mecburen biz de bu olaya girdik. Yani benim başlama hikayem aslında ilginçtir. Motor kullananlar biliyorlar. Genelde önce küçük motorlarla başlanır. C C olarak değil de boyut olarak. Buranın zaten milli taşıtı da aslında P C X zaten.
Evet.
Sen de biliyorsun.
<laughs> En çok satılan. Evet.
Evet, en çok hatta peynir ekmek gibi. Bunu almaya karar vermeden önce ben de bir P C X aslında, hatta arkadaşımızla beraber şu anda kamerada arkasında beraber gitmiştik Honda'ya. Lakin bulamadık. Bulduğumuz telefonla geldiklerinde de bana bahsettikleri bazı olumsuz hadiselerden veya fiyat politikaları gereği vazgeçmek durumunda kaldık. Çok şükür bu motor nasip oldu.
Yamaha XMAX yüz yirmi beş nasip oldu diyorsun.
Yamaha XMAX yüz yirmi beş. Evet.
Honda P C X almak istedin ama bu oldu.
Evet, evet.
Peki memnun musun?
Çok memnunum. Aslında şöyle derler burada oturanlar, ikamet edenler. Ya hocam işte burada oturuyorsun, Büyük motor ne gerek var, işte boyutları büyük, park ederken sıkıntı, kullanırken sıkıntı olur diyenlere arkadaşlar lütfen aldanmayın. Gerçekten şiddetle bu olur veya işte diğer motor olur, Forza olur. Hani bunun sonuçta bir emsali de Honda'nın Forza modeli. Ama ben bu motoru tercih ettim. Kesinlikle maxi scooter tavsiye ediyorum. Özellikle boy konusunda bir sıkıntınız yoksa arkadaşlar, yani bir yetmiş ve üzeri ise kesinlikle bu motoru tavsiye ediyorum. Maxi scooter hem uzun yol performansı kabiliyeti hem de küçük şehir olsun, hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Büyük motor sıkıntı yaşarsın diyen arkadaşlara lütfen e, tamah etmeyin arkadaşlar. Bunu söyleyeyim.
Şimdi burada şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bulunduğumuz bölge öyle bir şey ki yani bir yere gitmek için arabayla gitmek için yakın, yayan gitmek için uzak. Dolayısıyla herkes motosiklete ihtiyaç duyuyor. Yani hemen motosikletle çıkayım, işimi göreyim, geleyim derdinde. O yüzden bizim bu bölgede motosiklet çok çok fazla alınıp satılıyor, biniliyor, kullanılıyor. Özellikle dediğimiz gibi hani ufak scooter tarzı motosikletler ve kap tarzı motorlar bizim bu şehrimizde çok fazla ilgi görüyor, rağbet görüyor. Şimdi diyebilir arkadaşlar ya ben bu işte bu kadar bu motoru alacağıma X-Max iki yüz elli alırım diyebilir ya da bunu alacağınıza yüz yirmi beşlik P C X niye almadınız diye sorabilirler. O da şundan arkadaşlar söyleyeyim. Dediğimiz gibi hani boyutları maxi scooter, maxi scooter keyfini yüz yirmi beş C C'de yaşamak isteyen arkadaşlar için. Yani şimdi bazı arkadaşlarımız var mesela A iki olmuyor, A bir oluyor değil mi? Yani şey iki yüz elli kullanamıyorlar ama bu tarz bir motosiklet kullanmak istiyor. Ne oluyor bu sefer? X-Max yüz yirmi beş devreye giriyor burada. Yani o ehliyetle aynı konforu yaşayabiliyorsunuz. Ha tamam, gücü belki o kadar olmayabilir, belki o kadar süratli gitmeyebilir ama en azından o konforu bu motorda yaşayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben hemen motordan şöyle kısaca bahsedeyim. Yani rengine bayıldım. Renk süper. Çok güzel bir rengi var arkadaşlar. Motorun ön ve arka tekerde disk fren var ve aynı zamanda A B S var arkadaşlar. Hem ön hem arkada disk fren ve A B S var. Ön cam çok şık. Ben ön camı özellikle sordum sana. Hani çok güzel yüksek bir camı var. Yani bu camla şeylerde uzun yolculuklara falan rahat edebilirsiniz arkadaşlar. Peki bu motorla uzun yola gidilir mi? Tabii ki gidilir. Ben her zaman söylüyorum. Yani yola her, her motor yola gider. Sağlıklı olan her motor yola gider. Önemli olan siz gidebiliyor musunuz? Siz kendinize güveniyor musunuz? Önemli olan bu. Diyelim ki bu motorla beş yüz kilometrede gidersiniz, bin kilometrede gidersiniz ama motorun sınırlarını bildiğiniz zaman, kapasitesini bildiğiniz zaman, yapacak olduğu sürati, e, algıladığınız zaman yolculuk gitmek daha keyifli olur. Ya dersiniz ki arkadaş ben bu motorla işte maksimum yüz yirmi yüz otuz yapıyor. E, yüz kilometre hızla ben bu motorla rahat rahat istediğim yere gidebilirim diyebilirsiniz. Yani o yönden ne sizi yolda bırakır, ne üzer, ne de bir sıkıntı çıkarır. Çünkü dünya markası Yamaha. Hocam daha önceki bir tecrüben var mı? Yani motor konusunda daha önce bir motosiklete bindin mi? Hangi motorlara bindin diyeyim.
Daha, daha önce ortaokul sıralarındayken diyelim.
Daha doğrusu motor tecrüben ne kadar var onu sorayım.
Motor tecrübem bir sene var. Aralıklarla kullandım ama bir sene var.
Bir sene var. Çok güzel bir tercih yapmışsın o konuda. Ben tebrik ediyorum. Çünkü hani ilk defa ufak motordan başlamak her zaman sağlıklı.
Teşekkür ederim.
Hani büyük motor kullansan belki sıkıntı, zorluk çekebilirsin. Yani o şeyi yol şeyini algılayamayabilirsin. Hani bu motorla başlaman çok güzel olmuş. Çok güzel bir tercih olmuş bence.
Evet. Murat abi, senin de söylediğin gibi motorun öncelikle az önce seninle kamera arkasında da konuşmuştuk. Hani motor işte büyüklüğü, C C'sini, boyutunu, gidebileceğin yerler tamamen sizin isteğinizle ve arzunuzla olan husus bu. Geçen gün izlediğim bir videoda elli C C ile Türkiye turu yapmış arkadaşımız ki hani elli C C ile Türkiye turu yapabiliyorsanız hani bu motorla çok rahat, e, yolculuk ve seyahat edebiliyorsunuz. Ben çok memnunum. Hani kullanacak arkadaşlara da tavsiye ederim. Ya en azından benim kişisel kanaatim, e, normal bir scooter kullanmaktansa eğer hani maddi boyutta da herhangi bir engeliniz yoksa ben maxi scooter, e, ter-, tercih etmenizi kuvvetle tavsiye ederim arkadaşlar. Hem heybet, hem görüntü, hem konfor, konforel özellikler de çok önemli. E, dediğin gibi A bir sınıfı ehliyetle zaten kullanabiliyor. on altı yaşından iti-, itibaren böyle bir maxi scooter'ı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. O bakımdan, e, ben şiddetle tavsiye ediyorum.
Vallahi ben e, gerçekten çok beğendim. Yani özellikle dediğim gibi rengine bayıldım. Konfor olarak çok konforlu arkadaşlar. Kask kamerasıyla da ben bir sürüş yaptım. Onu da e, araya hemen bir yere koyarım. Oradan izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, XMAX yüz yirmi beşin üzerindeyiz ve e, deneyimlerimi size hemen aktarmak istiyorum. Oturuş pozisyonu aynı, hemen hemen XMAX iki yüz elli ile aynı, hissiyat aynı. Ama şunu söyleyeyim, kalkış olarak kesinlikle e, bir P C X yüz yirmi beşten falan biraz daha iyi gibi geldi bana. Şöyle göstergeyi de göstereyim size. Göstergemizde e, yüz kilometrede kaç litre yaktığı, kilometre saati, trip, benzin göstergesi ve e, şey var, hararet göstergemiz var. Aynalardan bahsedeyim. Aynalar gayet güzel. Arkayı net bir şekilde görebiliyorum. Ön camı da test edeyim. Şöyle kaskımın camını açtım ve rüzgar almıyorum arkadaşlar. Rüzgar almıyorum. Sürat yüz kilometre hızla gidiyorum şu an ve gayet iyi. Yani rahat gidiyor. Hani böyle bir şey yok. Akıcı. Akıcı bir şekilde motor rahat bir şekilde gidiyor arkadaşlar. Farlar güzel. Şu an bakın selektör yapıyorum. Siz de görüyorsunuz. L E D farlar var. Frenlerden de hemen bahsedeyim. Arka fren hemen arkayı oturtuyor. Sadece önü sıkıyorum şu an. Ön de gayet iyi. Bakın görüyorsunuz. Her iki freni de beraber sıkayım. Arkadan gelen yok. Evet, A B S devreye girdi. Her iki ön ve arka A B S devreye girdi arkadaşlar. Ve kızaklamadan rahat bir şekilde durduruyor. Bu arada şeyden de bahsedeyim. Ufak bir torpido gözümüz var. Torpido gözünün içerisinde de e, çakmaklık var. on iki volt çakmaklık çıkışı var. O da güzel bir özellik. Motora bir artı katıyor.
Yani motorun çok rahat bir kullanımı var arkadaşlar. Çok rahat. Yani zorlanmadan rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şöyle ellerimi de bırakayım. Ellerimi de bıraktım. Motor ip gibi gidiyor arkadaşlar. Hiç böyle sağa sola çekme mekme hiçbir şey yapmadan ip gibi gidiyor. Ee, dediğim gibi şöyle isterseniz uzun yolda ayaklarınızı buraya da koyup daha rahat bir yolculuk yapabilirsiniz. Bel desteği de var. Ön ve arka koltuk arasında belinizi az da olsa destekleyen bir bölüm var. Çok güzel. L E D farlar yolu güzel bir şekilde aydınlatıyor. Özellikle havanın kararmasını bekledim biraz denemek için. Farlar da yeterli düzeyde. Yani yüz yirmi beş C C'lik bir maxi scooter için yeterli bir far sistemi var arkadaşlar. Evet. Kullanımı da bu şekilde. Şimdi farlardan da bahsetmek istiyorum. Farlar çok şık.
Evet.
Çok keskin bir bakışlara sahip. Çok böyle yakışıklı bir e, görüntüsü var karşıdan. L E D farlar var.
Evet.
Selektörü falan çok güzel. L E D farları çok güzel. Göstergesi çok güzel arkadaşlar. Şimdi sol tarafımızda kilometre saatini gösteren analog. Sağ tarafta da bir devir saatini gösteren bir analog göstergemiz var. Ortada da dijital bir göstergemiz var. Orada da neler var? Ben hemen onlardan size bahsedeyim. Bir kere normal kilometremizi gösteren kilometre var. Animasyon karşılıyor. Welcome on board. Hoş geldiniz e, diyor. Saatimiz var. Normal trip metre var. Trip iki var. Normal kilometreyi gösteriyor. yüz kilometrede kaç litre yakıt yakıyor onu gösteriyor. Sağ tarafta hararet göstergemiz var. Sol tarafta da benzin göstergemiz var arkadaşlar. Aynı zamanda buradaki tuşlardan benzin deposunu açabiliyorsunuz ve bagajı da buradan açabiliyorsunuz. Şimdi bagajı da gösteririm ben size. Bagajın kapasitesini de gösteririm. Bagajda da bir full kask bir de yarım kask rahat rahat alıyor.
Yarım kask rahatlıkla sığabiliyor. Evet.
Zaten maxi scooter'ların en güzel özelliklerinden bir tanesi de bu. Hani fazla miktarda yük taşıyabilmeniz. İsterseniz arkaya bunun aparatı da takılabiliyor arkadaşlar. Hani Yamaha'dan aparatını alıp arkaya top case'de takıp yani bu motorla artçınızla beraber istediğiniz yere, istediğiniz yola gidebilirsiniz.
Evet.
Uzun yola gidebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi o tamamen sizin kapasitenize bağlı. E, sabırlı olduktan sonra bu motor sizi üzmez, yormaz, her yere de götürür. Hocam başka motorla ilgili şöyle bir anın veya şeyin var mı? Veya şöyle söyleyeyim, e, arkadaşlar merak edebilir. Top speed ne? En son kaç yaptın veya düz yolda kaçta gidiyor mesela?
Evet. Ee, şimdi scooterlarda şu anda hani bu bir gerçektir ülkemizde en azından. iki yüz elli C C genelde hani max scooterlarda standart bir C C hacmidir. Yamaha işte bu motoru dediğimiz gibi ehliyet boy-, bakımından sıkıntı yaşayabilecek arkadaşlar için üretmişler. Maksimum top speed olayı aslında bana çok doğru gelmiyor. Çünkü ne motor kullanırsak kullanalım, gerek scooter, max scooter veya daha büyük motorlar olsun, seyir hızı aslında. E, ne yaparız? Ben mesela buradan Çeşme'ye gidiyorum.
Evet.
Ortalama hızım yüzdür, yüz ondur, e, vesaire. Sadece burada devreye giren şey ara hızlanmalar, çabuk hızlanmalarda bir takım problemler yaşayabilirsiniz.
Hı hı.
Hani bir anda hızlanayım, bir anda hani tabiri caizse uzayıp gideyim olayı var ya.
E tabii şimdi kap- kapasite belli.
Yani kapasite belli.
yüz yirmi beş C C, ona göre hareket etmek lazım yani.
Aynen. Herhangi bir titreşim problemi motorlarda biliyorsunuz önemli. Sen daha iyi biliyorsun.
Evet.
Yaşamadım, yaşamıyorum. iki üç seneden beri bende zaten bu motor. Ben ikinci el almıştım bu arada bu motorumu. yüz on kilometre hızlarla çok rahat bir şekilde seyir hızınızı takip edebiliyorsunuz. Sadece dediğim gibi kalkışlarda birazcık bir hantallık var.
O kadar normal.
Motor e, en çok eleştirilen yanı biraz yüksek devirde devir çevirmesi gerekiyor güç üretebilmesi için. Yüksek devirde aldığı için, kavramayı aldığı için bir kalkışlarda beş bin, altı bin, yedi bin bantlarında devir görebiliyorsunuz. Bu da birazcık bağırmaya sebep oluyor. Onun dışında ekstradan hani ben çok fazla mesela arkadaşımız, arkadaşlarımız var, motorlu arkadaşlarımız. Genellikle iki yüz elli C C tercih eden arkadaşlarımız. Aynı hızlarda seyir edebiliyoruz. Yani ben böyle arkadan nefes nefese kalmıyorum en azından motorla gelirken. Yani zaten motor teker hacmi belli. Çok da hızı tavsiye etmiyorum bu motorlarda. Top speed diyelim. Top speed bu şöyle tarif edelim. İzmir'e gidenler, Manisa'dan İzmir'e gidenler bilir. Yeni yolda, otobanda, İstanbul otobanında tünelde güzel bir tatlı bir e, iniş var.
Tatlı bir iniş var.
Orada yüz yirmi sekiz yüz otuz bandını görebiliyoruz.
yüz otuzu görüyor.
He, yani meyilliyse düz düz yolda da yüz yirmi iki, yüz yirmi üç, yüz yirmi dört o hızlara kadar geliyor.
Düz yolda standart. Güzel, çok güzel.
Kesici gibi bir şey devreye giriyor. Ben tam anlayamıyorum.
Evet.
Orada takılı kalıyor. Bu şekilde.
Zaten arkadaşlar yani bir düz yolda bir motor rahat bir şekilde yüz on yüz yirmi yapıyorsa yani çok zorlanmadan, dediğim gibi hani çok agresif kullanmadığın sürece normal seyir halinde bu seyahat esnasında sizi istediğiniz gibi istediğiniz yere götürebilir.
Evet.
O yönden sıkıntı olmaz. Evet hocam, başka böyle keşke şöyle olsaydı diyebileceğim bir yer var mı?
Keşke şöyle olabileceği ol, e, aslında evet var, birkaç tane var. Şimdi e, her motor dediğin gibi, senin dediğin gibi kendine has özelliklerle donatılıyor. Mesela şu ön cam Honda Forza'daki gibi elektronik olması daha iyi olabilirdi. Şu anda mesela bu ikinci kademede, yani yüksek kademede ben bunu manuel olarak işte anahtarla açmak zorunda kalıyorum.
Evet. Manuel olarak onu tabii şey yapıyorsun.
Bu da tabii bir zaman kaybı oluyor. E, bu özellik bir eksi. Bagajında ışık olması güzel bir artı. Gece bir şeyler ararken koyduğumuz telefon olsun vesaire olsun e, çok e, fonksiyonel oluyor. E, çakmaklık koymuşlar bu yeni motora, daha önceki motora kıyasla. O güzel artı bir özellik. Süspansiyonlar arkadaşlar, Yamaha biraz daha herhalde agresif kimliği olan sportif motorlar ürettiği için diyelim. Ben ona yoruyorum. Biraz daha sert.
Evet.
Forza'ya göre sert. Forza biraz daha şehir içinde konfor sağlayan bir motorken bu biraz daha sert. O yüzden e, şehir içinde lakalara girerken özellikle biraz daha yavaşlıyoruz.
Şimdi arkadaşlar Forza ile kıyaslamasının şeyi şöyle, e, Yüksel hocamın beraber yola gittiği arkadaşı, e, o da burada kamera arkasında kendisi.
Yavaşlamamız gerekiyor. Harun arkadaşımıza selam söylüyoruz.
Onda Forza var. O yüzden Forza ile kıyaslıyor. Normal şartlarda tabii ki bu yüz yirmi beş C C, Forza iki yüz elli C C. O yüzden hani kıyaslamak pek doğru olmaz. Biz bunu şeyle ancak kıyaslayabiliriz.
Evet.
Hani P C X tarzı olan N MAX P C X gibi onlarla kıyaslayabiliriz.
N MAX gibi motorlarla. Evet.
Tabii ki Forza şimdi iki yüz elli C C onun şeyi farklı ama genel olarak diyorsun durum bu.
Tabii, tabii. Şehir içi için gene şehir içi, orta menzilli şehir dışı sürüşler için kesinlikle tavsiye ediyorum bu motoru.
Evet.
Hani alırsanız rahat edersiniz. İnternetteki arkadaşlar şuna bahsetmek istiyorum.
Evet.
Şimdi internette gruplarını takip ediyorum tabii. Herkes alanlar takip ederler. yüz yirmi beşi genelde yerin dibine sokarlar. İşte şöyle motor gitmiyor, etmiyor. Öyle bir şey kesinlikle yaşamadım. Ha, tabii ki bu iş birazcık da bütçe işi de olabiliyor. Bütçemiz biraz daha el verseydi belki iki yüz elli.
Aslında o şöyle yani <laughs> Bazı arkadaşlar hani şimdi motorun boyutlarına bakarak yüksek performans bekliyorlar, tamam mı?
Evet, evet.
Şimdi o ondan kaynaklanıyor. Ya işte motora bakıyorsun, şık, yakışıklı, güzel, boyutları harika.
Abi bu yüz otuz yapıyor mu, yüz kırk yapıyor mu, yüz elli yapıyor mu?
Bin, ha. Bindiği zaman bastığı zaman gitsin istiyor ama arkadaşlar hani ne kadar ekmek o kadar köfte.
Evet. Evet, evet.
Yani şimdi biraz daha hızlı gitsin, biraz daha güçlü olsun istiyorsanız xmax iki yüz elli var, Forza iki yüz elli var.
Evet. Evet.
Ne bileyim yani iki yüz elli tarzı olan scooterlara biraz daha bakabilirsiniz. Daha da derseniz dört yüzlüğü var, e, xmax dört yüz var, onlar var. Şimdi hani boyut bu, güç bu, tek silindirli.
Şu, şundan da bahsedeyim. Ee, abi bu da önemli bir nokta.
Evet.
Yani bu motoru bence kesinlikle bir P C X yüz yirmi beşte kıyaslamamak gerekiyor.
Evet.
Çünkü arada bir hem bir tor-, tork farkı var hem de motor bloğu olarak herhalde Yamaha daha bu maxi scooter'a uygun bir motormuş özel olarak. Mesela şunu deneyimimi anlatayım. P C X'te kullandım yüz yirmi beşlik. Mesela doksan yüzde motor soluk soluğa kalma olayı var. Bunda öyle bir şey yok. Yani yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz yirmi hızlara çok daha rahat çıkabiliyorsunuz.
Daha akıcı, daha evet.
Hani bunda öyle bir özelliği var. Yani yüz yirmi beşlik diye öldürmesinler diye özellikle söylemedim.
O da işte torkun yüksekliğinden kaynaklanıyor.
Evet.
Tork yüksek, o yüzden.
Zaten ağır, hani kaldırması için de yüksek bir tork gerekiyor.
Aynen, aynen, aynen. Ama sonuç itibariyle yüz yirmi beş C C'ye göre güzel bir motor. Yani evet.
Bence yüz yirmi beşe göre mükemmel bir motor.
Evet arkadaşlar, sizin de bu konuyla ilgili sormak istediğiniz bir şey olursa, merak ettiğiniz bir konu olursa aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Dediğimiz gibi hani motor bu, e, özelliklerini anlattık, kullanıcı deneyimini anlattık arkadaşlar. E, şimdilik bu kadar diyelim. Bu böyle bir kullanıcı deneyimi olsun. Son bir söylemek istediğim bir şey var mı?
Herkese keyifli sürüşler diliyorum. Kasklarımızı takmayı unutmayalım.
Evet.
Bu çok önemli nokta.
Aynen. Aynen.
Kurallarımıza da riayet edelim.
Aynen arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.